Bir de şeytan hile yapıyor ayrıca. Ne diyor? Evet, en büyük hilesidir. Bir sebep gösterir. Sebebin sahibini, kendi sahibini yok sayar, başka sebepler gösterir. Falanca diyor böyle yaptı, onun için bu böyle oldu. Onun için ben böyle sıkıldım, bunaldım, küstüm, darıldım. Sebep gösteriyor. Şu diyor, şöyle şöyle olmasaydı ben böyle olmazdım. Nefsini savunuyor. Nefsinin Rabbinden yüz çevirmesini, küsmesini, darılmasını savunuyor. Allah ne diyor? Sana ne ondan? Sana muameleyi yapan benim. Seni yüceltmeyi dilemişim. Seni alayı illiğine çıkarmayı dilemişim. Ne buyurdu? İç, içinizden sabredenleri, Allah yolunda cihad edenleri ayırmadan sizin imanınızı kabul edeceğimizi mi sandınız? Yani siz biz iman ettik deyince tamam sen mümin misin diyeceğim. Yok. Göreyim bakayım, cehdini, çabanı, gayretini göreyim, sabrını göreyim. İmtihanlara karşı tavrını göreyim. Her şeyini, canını ortaya koyduğunu göreyim. Görmeden olur mu? Kabul etmiyor Allah seni öyle. Sen gereğini yaptıkça ne yapar? Seni yüceltir, kendine çeker. Rızasına layık olursun, sevgisine layık olursun, yakınlığına layık olursun. Yok, falanca şöyle yaptı, filanca böyle yaptıysa Allah ne yapıyor? Sana azap olsun diye mi bunu yaptı? Yok. Sen kazanasın diye. İmtihan böyledir zaten. Zaten sıkılmadın, bunalmadın, daralmadınsa zaten o imtihan değil bir kere. O nimettir. Ona şükretmen gerekir. İmtihan karşısında sabretmen gerekir. Rabbini unutmaman gerekir. Rabbine itiraz etmemen gerekir. Allah bizi kendisine itiraz etmeyenlerden eylesin. Hayatı baştan sona her anını bir imtihan olarak görenlerden eylesin. Muameleyi neye, kime yaparsa yapsın, o muameleyi Rabbine yaptığını unutmayanlardan eylesin. Bununla beraber Rabbinden küsmeyen, darılmayan, yüz çevirmeyen kullarından eylesin inşallah. Dolayısıyla Allah'ın yüz çevirmediği, küsmediği, darılmadığı, gazap etmediği kullarından eylesin inşallah. Allah verir ve ikram eder. Allah her neyi yapıyorsa, hangi efali Benimdir, ben yapıyorum diyorsa, kuluna da aynı şekilde benim gibi yap diyor. Benim gibi yap. Tersini yapma. Ben veriyorsam sen de ver. Ben ikram ediyorsam sen de ikram et. Ben rahmet ediyorsam sen de rahmet et. Ben duaya icabet ediyorsam, biri senden bir şey isteyince, evet, gücün yetiyorsa, yapabiliyorsan ver. Gücün kadar sorumluysun. Ben koruyor, muhafaza ediyorsam sen de koru, muhafaza et. Ben eğer terbiye ediyorsam, onu büyütüp yetiştiriyorsam, sen de bir büyük olarak dur, yetiştir, terbiye et, büyüt. Ne kadar? Gücünün yettiği kadar, büyütebildiğin kadar. Bütün muamelesi, evet, esmasından tecelli ediyor çünkü. Sen de öyle ol diyor. Öyle yap ve öyle ol. Allah verir dedi. İnna a'teyna kel kevser. Hepimizin bildiği suredir. Muhakkak ki biz sana Kevser'i verdik. Kevser. Verdik diyor Allah. Veriyor. Her şeyi veriyor. Vermediği bir şey yoktur. Her